Merhaba amigurumi sevdalıları, bu videomuzda ördüğümüz bütün parçaları birleştireceğiz ve ördeğimizi oluşturacağız. Bütün parçalarımız burada. Kafamız, gövdemiz, kanatlarımız, gagamız ve ayaklarımız. Şimdi sırayla bunları birleştireceğiz ve birleştirdikçe de ördeğimiz meydana gelecek. Şimdi ilk önce kafayla gövdeyi birleştirmemiz lazım. O yüzden diğer parçaları alıyorum kenara ve sırası geldikçe zaten onları alacağım sırasıyla. Evet, şimdi kafayla gövdeyi önce bir birleştirelim. Şu kafayla gövde kısmı birleştirelim. Gövdeden ip bırakmıştık hatırlarsanız. Şöyle gövdeden bıraktığım ipe iğnemi geçiriyorum önce. Şöyle. Genelde ben bu ipi arka tarafta bırakıyorum. Ve kafanın arkasından da arkaya gelen kısmından da birleştirme işlemine başlıyorum. Kafadan aldığım, her zaman yaptığımız dikişi yapıyoruz. İçten dışa doğru vücuttan alıyorum. Evet. Sabitledim. Tekrar kafadan alıyorum. İçten dışa doğru vücuttan alıyorum. Bakın başladık birleştirmeye. Şöyle şeye takılmadan, elyafa takılmadan kafadan alıyorum. Yine vücuttan alıyorum, içten dışa doğru. Bu şekilde bitene kadar devam ediyorum. Evet, aynı şekilde başladığım yere kadar bu şekilde geliyorum. Kafadan, vücuttan. Kafadan en son girdiğim yerden girip bir sonraki sık iğneden çıkıyorum kafadan. Gövdeden ise sonraki sık iğne, yani sıradaki sık iğneden içten dışa doğru çıkıyorum. Bu şekilde dikişler bakın güzel oluyor. En son girdiğim yerden kafadan giriyorum. Sonraki sık iğneden çıktım. Gövdeden de içten dışa doğru sıradaki sık iğneden çıkıyorum ve bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Şimdi çok az yer kala, yani dikime az yer kala o küçük delikten de biraz yer bırakıp, yani tam dikmeden önce birazcık kalan delikten elyaf dolduracağım ki o dikim esnasında ortaya çıkan boşluk da ortadan kalksın diye. Bakın buralarda boşluklar var. Şimdi tam kapanmadan şu küçük boşluktan elyafımı geçireceğim. Kafanın daha düzgün durması için boşlukları mutlaka doldurmamız gerekiyor.
Bayağı bir boşluk var. Alıyor çünkü. Evet. Bu kadar yeter. Şimdi artık kapatabilirim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, bitti. Şimdi herhangi bir yerden çıkıyorum. Evet, şöyle bir bakıyorum. Herhangi bir sorun yok. İpimi düğümleyebilirim. Bir düğüm daha atıyorum. Kesiyorum ipimi. Evet. Gövdeyi kafaya monte ettik, diktik. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada kanatlar var. Evet, kanatlarımız da burada. Şimdi kanatlarımızı dikeceğiz. Kanatlarımızı nereye dikeceğiz? Önce onu belirleyelim. Önce bir ortayı belirlememiz lazım aslında. Ondan sonra kanatları her iki yana eşit dağıttıktan sonra da kanatlarımızı sabitlememiz lazım. Şöyle ortayı her zaman yaptığımız gibi göz kararı şöyle ortayı belirliyorum. Bu arada kanatları hangi sıraya dikeceğiz onu söyleyeyim size isterseniz. Bakın şu dikiş sırasını saymayın. Bakın şu çizgiyi saymayın. Bu çizgi zaten diktiğimiz çizgi. Birinci aralık, bakın şuradan başlıyorum saymaya. Birinci aralık, ikinci aralık, üçüncü aralık ve dördüncü aralık. Bakın bu hizaya dikeceğiz. Yani dikiş hizamız, üst sınırımız burası olacak. Yani kanatlarımızın şu üst sınırı, kenarı buradan başlayacak ve aşağı doğru dikişi yapacağız zaten. Orası önemli değil ama hangi sınırdan başlayacağı önemli. Şimdi biz önce bir ortayı belirleyelim. Ondan sonra kanatlarımızın yerini belirleriz. Şimdi 1, 2, 3, 4. aralığa dikeceksem buradan bir ortayı belirleyeyim önce. Şöyle bir iğnemi takıyorum önce. Burası orta mıdır? Şuraya takıyorum bakalım burası orta mıdır diye. Evet, burası orta gibi duruyor. Sanki burası orta. Şimdi kanatlarımızı da şu ip üstte kalsın, dikiş kolay olsun diye. Ne yapacağız? Bu aralığa eşit mesafede, hem buradan eşit mesafe olacak hem buradan eşit mesafe olacak. Dilediğimiz eşit mi? Arkada olsun istiyorsunuzdur belki, biraz daha arkaya doğru dikersiniz. Biraz daha önde olsun istiyorsunuzdur, biraz daha öne doğru dikersiniz. Ama ikisinin eşit mesafede olması, orta noktaya eşit mesafede olması önemli burada.
Yani 4. aralığa dikeceğiz. Ama siz biraz daha aşağıda olsun kanatları diyorsanız 5. aralıktan başlayın dikmeye. Yani üst sınır 5. aralık olsun ama ben bu ördeğimin 4. aralıktan itibaren başlattım kanatlarını ve çok iyi denk geldi. Siz zevkinize göre onu ayarlayabilirsiniz ama mühim olan orta noktaya eşit mesafede olması, kanatların düzgün durması için. Şimdi şöyle bir sayıyorum ben önce. Zaten dikeceğim aralık burası. Orası belli. 4. aralık. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şuraya dikebilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir toplu iğne ile oraya bir geçireyim ben. Bakalım nasıl duruyor. Toplu iğnemle oraya şöyle bir sabitliyorum. Yeri kaybolmasın diye. Şunu alabilirim artık. Böyle. Bir bu. Birinci kanadım bu. Dördüncü. Buradan saydım. Dördüncü sık iğnenin üzerine batırdım. Kendime göre ayarlamaya çalışıyorum eşit bir şekilde. Şimdi ikinci kanadım bu. Yine şu iplik üste gelsin. Dikmeye üstten başlayayım diye daha kolay olur benim için. Yine aynı aralık üzerinde 1, 2, 3, 4. Şuradan başlatacağım. Hemen şuraya iğnemi koyuyorum. Şuraydı galiba. Buraya sabitliyorum bakalım güzel olacak mı diye. Şöyle. Şuraya da sabitliyorum. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Dengeli yapmış mıyım ya da bir sık iğne kaymam gerekiyor mu? Ya da buradan güzel olmuş olabilir ama buradan biraz daha denk gelmemiş olabilir. Onu da ayarlayabilirim kendime göre. Şöyle ipi alalım arka tarafa. Bozmasın görüntüyü. Evet. Şöyle bakın. Sanki dengelemiş gibi duruyorum. Ve uzaklıklar sanki iyiymiş gibi duruyor. 1, 2, 3, 4. aralık. Şu belki biraz daha şöyle öne gelebilir şu kısım. Evet. 1, 2, 3, 4. aralık. 4. sık iğne. Yani orta noktadan sağa ve sola doğru saydığımda 4. sık iğnelere denk geliyor dikeceğim yer. Yukarıdan aşağı doğru ise 4. aralığa denk geliyor dikeceğim yerin başlangıcı. Şöyle arkaya bakıyorum. Arkadan da güzel gözüküyor. Önden de güzel gözüküyor. O zaman ne yapacağım? Dikmeye başlayacağım ayarladıktan sonra. Demek ki ayarlamalar düzgün olmuş. Evet, şuraya bir tane daha toplu iğne atayım ki bu kısmı dikerken bu kısmı gevşemesin diye. Şimdi dikmeye başlıyorum. İpim burada. İğnem de burada. Şöyle geçiriyorum iğnemi. Şimdi normal dikiyorum. Herhangi bir özelliği yok. Başlangıç noktam nereyse oradan batıyorum. Bakın buraymış. Buradan batıyorum. Aynı hizadan dikeceğim. Herhangi bir tekniğim yok.
Başlangıcımı yapıyorum. Evet. Şimdi şunu alabilirim. Buna ihtiyacım yok. Şimdi ne yapıyorum? Hemen sıradaki sık iğneden girdim. Şimdi vücuttan yine sırasıyla gidiyorum. Hizadan. Hizayı kaçırmamaya çalışıyorum. Evet. Evet. Sırada ne varsa, hangi sık iğne varsa onu alıyorum. Kanattan tabii ki. Evet. Şimdi yine buradan girdim. Kanat bitene kadar dikmeye devam ediyorum. Şunu alabilirim yine. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Herhangi bir sorun göremiyorum. Bakın. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi burası bitti aslında ama şöyle ben bir dikiş daha atmak istiyorum. Bakın aynı yerden giriyorum yine. Aynı yerden çıkıyorum. Ve şuradan bir dikiş daha almak istiyorum. Daha sağlam olsun diye. Yapmayabilirsiniz. Yani şart değil ama ben biraz daha sabitlensin diye şöyle bir dikiş daha attım ve şu anda tam olarak bitti. Şimdi herhangi bir yerden girip, daha doğrusu girdiğim yerden çıkıp herhangi bir yerden iğnemi çıkaracağım ve bu kanadımız bitmiş oldu. Daha sabit durması, daha sağlam durması için o son dikişi de atalım. Evet, bu bitti. Şimdilik bunu düğümlemiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi sıra bunda. Evet, hizayı kaybetmeyelim. Başlangıç noktamız belli. Mutlaka oradan girelim. Evet. Şunu alabilirim artık. Bunu da alabilirim. Kanattan alıyorum. Evet, aynı diğerinde olduğu gibi. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi artık yine girdiğim yerden, herhangi bir yerden çıkacağım. Düğümümü atacağım artık.
Kanatlarımız böyle. Yerini belirledikten sonra orta noktaya eşit şekilde dağıttıktan sonra istediğiniz uzaklığa yapabilirsiniz, istediğiniz yakınlığa yapabilirsiniz. İstediğiniz yukarıdan aşağıdaki uzaklığa yapabilirsiniz. O tamamıyla tercihinize kalmış. Mühim olan eşit bir şekilde ayarlayabilmek. Şimdi şöyle baktığımda zaten kanatlarımın eşit olduğunu görebiliyorum. Şimdi düğümümü atıyorum ve kanat kısmını da bitirmiş olacağız böylece. Evet. Bunu da düğümleyelim. Şimdi geriye ne kaldı? Geriye bacaklarımız kaldı ve en son gagamız kaldı. Evet. Evet. Bunu da alabilirim artık ama top iğnelerim lazım olacak tabii ki. Evet, kanat kısmımız da bitmiş oldu. Şöyle göstereyim size. Bunun gibi yandan kanat kısmımız da bitmiş oldu. Şimdi sırada bacaklarımız var. Evet, bacaklarımız hazır. Şöyle getireyim. Bacaklarımızın yerlerini belirleyip dikeceğiz. Bacaklarının yerlerini belirlememiz lazım kendimize göre. Onları sabitleyip öyle dikmemiz lazım. Şimdi şöyle düzgün bir şekilde, aralığı da düzgün olacak şekilde bacaklarımızın yerlerini belirliyoruz. Burada göz kararı, herhangi bir püf noktası yok. Göz kararı güzelce yerlerini belirliyoruz. Sabitliyoruz toplu iğneyle dikerken kaymasın diye. Ondan sonra da dikmeye başlıyoruz. Tamamıyla göz kararı. Ve açıklığı ya da bacakların birbirine yakınlığı da tamamıyla size kalmış. Şöyle yaptım. Şimdilik böyle işaretliyorum. Düzenleme yapılacaksa da yapacağım zaten. Kesin bir şey değil yani, düzeltebilirim. Şöyle bakıyorum. Şöyle göstereyim size. Şöyle bakıyorum. Düzgün duruyor bacaklar. Yani şu anda düzgün bir şekilde yerlerini sabitlemişim ve buna göre dikersem bacaklarım düzgün olacak. Evet, şu kaymasın diye bir tane daha koyuyorum. Evet. Tamam. Şimdi dikmeye başlayabilirim. Öncelikle şu bacağı dikiyorum.
Evet, yerini belirledikten sonra zaten dikiş çok uzun sürmeyecek. Dikmeye başlıyorum. Bozmadan bacaktan alıyorum. Etrafından dolanıyorum şu an. Şunu alabilirim. Diktikçe toplu iğnelerimi alıyorum. Son kalan sık iğneyi de alıyorum. Evet. Evet, şöyle bakıyorum. Evet, sabitledik, diktik. Şimdi iğnemiz çıkmıştı. Onu hemen takıyorum. Şöyle herhangi bir yerden çıkayım. Bu böyle kalsın şimdilik. Hemen düğüm atmayayım. Bu böyle kalsın. Şimdi sırada ikinci yani diğer ayağımız var. Onu da sabitleyelim. Sonra bir bakalım tekrar. Şöyle tekrar bakıyorum, acaba orada bu ayağı şimdi diktik. Buna göre bir bozulma var mı diye bakıyorum. Yok, herhangi bir bozulma yok. Gayet güzel. Şimdi aynen onu da dikebilirim.
Evet, şimdi buna başlıyorum. Başladım. Sabit, zaten yeri belli. Ben sadece etrafını dolanacağım. Bozmadan tabii ki. Şöyle sabitlemiş olduk şimdilik. Devam ediyorum. Evet. Şunu alabilirim. Bunu da alabilirim. Bunu da alabilirim aslında. Evet. Evet. Evet, devam ediyorum. Şöyle bir bakıyorum. Evet, devam ediyorum. Çok az kaldı. Evet, bitti. Şöyle aslında şuradan çıkayım diyorum ve ondan sonra bitireyim.
Evet. Artık bitirebilirim. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Evet. Bacaklarımızı bitirdik. Şöyle bir bakıyorum. Herhangi bir sorun var mı diye. Evet, şu anda herhangi bir sorun gözükmüyor. Evet, dilerseniz ayakta durabiliyor. Bu şekilde ayakta durabiliyor eğer dilerseniz. Evet. Bu şekilde ayakta da durabiliyor. Evet, bacaklarımız da hazır. Şimdi düğümlerimizi atabiliriz. Onları da aradan çıkaralım ve sırada son gagamız var. Evet. Evet, ayaklarımızı diktik. Şimdi sırada gagamız var. Gaga videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.